Bakın
Sen de ayağın gelsene.
oynuyoruz.
Ne?
Sen de gel.
Bir film oldu.
Düşüneyim de benim daha sıkıntım var. Düşüneyim de. Ben böyle
Ak oluyor oluyor. Korkuyor ki diye.
Bugün borcu varmış.
He?
Borcu varmış.
Yediyse hepsini kokuyor diyor. Şey, hem de yağ yağ. Gel. Nasıl oldu? Barıştın mı?
Evet.
Uyuyabildin mi?
Evet.
Gözün olsun.
Erkek.
İnan sözü sürsene altı ya şey sürdü.
Yani
Altı ya diye sürdü.
Azizim olsa bunun kapağını ben makineye koydum alsın.
şimdi sen de bir mal bir bir var sabahın iki beş kova.
Yani çok terbiyesiz konuşuyorsunuz be. Biz siz istemiyorsan sat malı. Kimse sizin malına bakmaz. Kusura bakma da. O kadar da ayrıca konuşun. Malın borcu konuşuyorsun. Sizin malına kimse bakmaz. Yani kendiniz biliyorsunuz. Ben karışmasın kesinlikle.
Hemen ben de kepez aldım bazı.
Almasaydın sen de istemiyorum deseydin.
Bağımlı bu gitti abi.
Anam istiyor ben istemiyorum ben bakamam mala deseydin o kadar.
Ben dedim anam bazı kapı değil mi?
Az köpeği dükkan koyuyor, hava yağ ya.
De, mesela kepez gitti orada ama ama ben
Koyamaz. Kalkamaz ya, yine kalkıyor ki kalkar.
tamam mı?
Ya beni üzme ya, bak hastayım ben, benim bir gün yani şey yapıyor.
Bir kepez, bir kepez ben bir ay gitti bir ay gitti.
Yapma ya. Terbiyesizlik yapma.
Ama o sana kepez bol bol olacak falan kepez ne?
Onun dibine mintak sür, mintak.
Ama bin tane de bin tane de sana da kaçacağım. Bir koydum kovası, odaya kapatacağım seni, ben de kurtulacağım.
Yavaş. Yavaş.
Size kimse bakmaz, ben size söyleyeyim.
Ne?
Size kimse bakmaz, kendinize kendiniz bakın. Hiç kimseye hayır yok.
Ne
Hiç kimseye hayır yok, kendinize bakın siz. Anana da bakın, babana da. Yani ikinize birbirinize bakmalısınız. Dışarıdan insanlar kimse bakmaz. Hiç kimse bakmaz.
Ya kışın
Kimseye güvenmeyin.
ben de aslında kışın dumanını kışın soğuğun altında bir soğuğun kış kayarı mı tabii olur yani.
Eskiden doğru diyorsun. Mallara sıcak su yaparsın, sıcak su götürürsünüz.
Ama ama ama
Sıcak suyla saman yoğurursun. Soğuk suyla saman yoğurmazsınız da.
bir gün yapmıyor oynadı kadını başını tutuyor. Kadını oynat, ben oynat. Bana sıkı parası vermiş de.
Bunun yağı yeter mi?
Ben neyi?
Yağ yeter mi?
Ben ne oluyor? Ben ne ben ne ne yani? Ben kızarttım Mustafa hayatımda.
Onu oradan alsana de, bunların üstüne alsana. Ben üstüne alsana.
Oy.
Açmasana size.
Erkek! Erkek!
Altını açıyorsunuz siz. Niye?
Altını açma. Altı üstü bir bir şey o zaman.
Ha?
Altı üstü bir bir şey. Ben şey darından açıyorum bunu.
Bizden alt. Biz altını açıyor da öyle yani. Siz altını açıyor musunuz, açmıyor musunuz?
Ne yaparsın?
Güzel.
Bizi güzel var mı?
Yok mu? Bizde burada var, bizde doğal gaz var. Ben dağın tepesinde oturuyorum, haberin yok senin.
Daha fazla mı istiyorsun?
Ben dışarıda çarşamba yasak yok, ben dışarıda oturuyorum, dışarıda.
Allah Allah.
Oy.
Ama çarşamba oturuyorum.
Tencerenin üstüne bıraksana da, tencerenin üstüne bıraksana. Sen sanmak mı yapıyorsun bu?
Onun kapağı şeydeydi. Makineye koydum ben yıkanacak. Kaça kapağı koydum.
Sen ne sen yapıyorsun? Sen kapattın mı abi gebertim valla bak. Başın belası mı bize bunlar?
Sıcak su var, tamam mı? Ara sıcak su götür abi bunlar malları. Danaya, danaya da ver şu kabuk kabuk.
Abi bu kanalda ne Doktor da ne iki tane ben bilmedim sana sanamıyorum.
Hemen şu kabukları iyi.
Bu arada ben yanamaz olsun paşa. Sen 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 hangisi? Tamam.
Al küçük kurmalı işte.
Haberin yok.
Ha?
Alemiyorum kurma.
Ulan ben nerede kaldım yemek size? Erkek. Erkek. Taşınma ya. Olmuş mu?
Yok.
Olmamış mı? Allah Allah. Akşam oturdu hasta olmasa olmaz.
Babam da yeni öksürmeye başlamış.
He?
Buraya bir tane koy bak hadi kımıldama.
Olmaz.
Babam bugün öksürmeye başlamış.
Olmasın.
İnan sen kazak koy bak ben.
Adam adam var mı?
Ara kapıları çekin öyle soğuk oluyor içerisi. Baba sen de ayağın çorap giyiyorsun, kalın kazak giy. Öyle gezilmez. Hastayım diyorsun.
Ha?
Ayağın çorap giyiyorsun, kazak giy. Evde oturmaz üşüyorsun.
Sırtıma, sırtıma kazak giyeceğim o zaman çorap. Aklas.
İlacınız yok mu grip ilacınız? Soğuk algınlığınız yok mu?
Ağam, sırtım da şey, ağam da şey. Kek. Ya, neydi o kızım?
Ben kupayı almadan gitti. Yumurtayı haşlayayım mı? Yumurta az kırılmış herhalde sizin.
Hı?
Bugün yumurta kırık burada.
Yumurtayı ben gördüm yine.
E, kırılmış yumurta niye pişirmediniz ya?
Ha?
Kırılmış yumurtayı niye pişirmediniz diyorum. Dolaba akmış.
Bilmiyorum.
Sizin yumurta pişirip tava nerede? Tencere nereye kayboldu?
He?
Sizin yumurta pişirip tencere nereye kayboldu?
Dışarıdaydı ya.
Yok.
Yok mu?
Yok. Annemin tencereye koydu.
Bilmiyorum nereye koymuşlar ya. Ben dışarı koymuşlar, ben dışarı.
Yani dışarı nereye koydu? Sen dışarı mı koyacaksın?
Ha ne aa,
Sen dışarı mı koyacaklar?
e, oraya koymuşlardı.
Ha. Teşekkür.
Onun da patates kabuğu var.
Ya ya değil mi?
Hı?
Ay anne.
Poşete koydum, poşete.
Ya değil mi?
İneğe vermemişler, şey, şey gibi.
Ha?
Allah Allah.
Akşamına yine ver.
Ben akşam ineğe vermemiş değil mi? İneğe, ne bileyim. Anana da ararsın, babana da ararsın da böyle değil.
Böyle ama iki kilo daha doğal ya.
Beş yumurta yeter mi?
Ya ne olacak onu bu kadar ancak. Ha, bu bana şu kadar ancak o yumurta, küçük yumurta satmış mesela.
Ne? Yumurtayı kaça veriyor Tahsin?
Hayatını almamışsın, ona sor.
Yumurta bu yumurta hadi bakalım ki yüz seksen lira yüz yetmiş lira dedi Tahsin geçen de.
Ben hiç bizim öyle küçük yumurta gelmediydi.
Bunu da ben yoğurtla aldım. yüz elli liraya aldım.
yüz elli aldım ama karısının yumurtası koyuyor bunda.
Tamam.
yüz elli liraya kaç, kaç yumurta aldın?
Bunda, bunda bir kova var. yüz lira, üç yüz lira. Aynı Tahsin'deki yumurta aynı, o da yüz, yüz altmış, yüz yetmiş lira. Ondan sonra ben geçen yağ aldım ya yoğurttan kızım.
Ha.
yüz elli liraya almış burada. Ben ben bak, kendimin oğlu yağı. Tahsin de Tahsin dedi aslında dört yüz otuz ya otuz beş yapalım dedi şey altmış beş yapalım dedi de. Dedik bir tane boş. Gitmiş şey olan arabada var kadar aldı. Aynıdan çekince şeye altmıştı. Ya.